Arkadaşlar neden buradayız?
Hiçbir fikrim yok.
Acaba bu bölümde başımıza ne gelecek yine?
Başınıza hiçbir şey gelmeyecek. Oh. Yani şimdilik diyebilirim. Hı? Hello! Gen Z'nin üçüncü sezon dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde Gen Z ekibi arabada tam yirmi dört saat geçirecek fakat bu hepinizin bildiği gibi sıradan bir yirmi dört saat videosu değil. Görmüş olduğunuz gibi tam iki tane araba var ve her iki arabada özellikleri bakımından birbirinden oldukça farklı. Kızlar ve erkekler olarak her iki takım istedikleri arabayı seçecek ve binecekler. Bakalım hangi arabayı seçecekler, örtünün altından nasıl bir araba çıkacak. Ama ondan önce kanalıma tabii ki abone olmayı unutmayın. Sizler için boş bir araziye geldim ve iki tane ayrı araba kiraladım yani. Ayrıca bu videoya en az iki yüz elli bin like gelirse Gen Z ekibi sizin de istediğiniz gibi Efekan'a tam bir gün boyunca bakmaya çalışacak. Her neyse ekip, söz sizde.
Kızlara karşı erkekler mi? Hiç şansınız yok, en baştan söyleyeyim.
Orasını göreceğiz. Kanka hangisini seçsek ki? Arabalardan çok iyi anladığımı söylemiş miydim? Bırakalım onlar seçsin. <laughs> Ya ama ya onlara güzel olan çıkarsa? Yoksa ikisi de iyi midir?
Geçen bölümde Sudenaz seçtiğinde başıma ne geldiğini çok iyi hatırlıyorum. Berbat bir yemek çıktı. O yüzden bu sefer arabaları ben seçeceğim.
Abi demokrasi, demokrasi nerede burada demokrasi? Sen seçemezsin şu anda.
Demokrasinin anlamı ne Sudenaz? Bilmediğinden o kadar eminim ki.
Madem üç kişiyiz, en mantıklısı oylama yapmak, hiç kavga etmeyin boşuna.
Sanırım haklısın.
Bu pek beni açmadı. Ben sağdaki diyorum.
Ben de sol diyorum.
Ben de bu diyorum Berra.
Baksana oğlum, daha kendi aralarında bile anlaşamazken doğru tercih mi yapacaklar? Sen sandığımdan daha zekiymişsin kardeşim. Bu hakaret miydi, iltifat mı? Tabii ki iltifat. Normalde çok beceremem biliyorsun ama. Belli belli.
İyi madem ikiye bir kaldım, sizin dediğiniz olsun. Allah'ım lütfen Merso çıksın. Hayallerimin arabası zaten biliyorsunuz benim annemde de var. Yani hiç yabancılık çekmem. O yüzden canım benim, umarım sen Merso'sundur.
O zaman açıyorum. Hazır mısınız? Ve şimdi ne kadar doğru bir tercih yaptım göreceksiniz.
Ne? Ee, Berra. Abi dalga mı geçiyorsunuz şu an?
Yani sonuçta araba işte değil mi? Ne olacak ki?
<laughs> Kızlar artık size o arabada bol şans. Bizimkine bakalım. İyi de bize iyi çıkacağını nereden biliyorsun ki? Nereden mi? Oha oğlum. Yalasam mı? İşte teknolojinin son harikası.
Tesla mı o? Abi ben şu an buraya düşüp bayılmak istiyorum.
Vallahi bayılma işi bende. Bunu benden kimse çalamaz. Ayrıca bu arabada bayılmak çok güzel olacak. Kanka rahat ol. Arabanın içinde bayılmak için bol bol vaktin olacak. Size de bol şans kızlar. Yani şansınız pek de yaver gitmese de yapacak bir şey yok. <laughs> Oğlum çok iyi lan.
Berra, seni gırtlaklamamam için bana şu an tek bir sebep ver.
Ay ne var ya, araba işte. Ayrıca hepimiz üçer tane yanımıza eşya getirmedik mi? Alt tarafı yirmi dört saat boyunca kalacağız. Ne abarttınız?
E hadi binelim madem. Şoför koltuğuna kim geçsin? Abi ben arkaya geçiyorum. Gerçekten bugün hiçbirinizle uğraşamayacağım. Zaten moralim bozuk.
Şoföre de ben geçeyim madem. Zaten fark etmez, ne de olsa hiçbirimiz sürmeyi bilmiyoruz.
Seni buradan gırtlaklayasım var.
Gerçekten süperiz. Yani ne olursa olsun her şey iyi yanından bakmamız lazım, öyle değil mi?
Mine!
yirmi dört saat başladı ve yanlarında sadece üç şey getirdiler. Sen arabada yirmi dört saat kalsaydın yanına alacağın üç şey ne olurdu? Kanka arabaya bak arabaya. Bu yarışı net biz kazandık var ya. Oğlum hayal mi görüyorum ya? Hayır kardeşim, bu yüzde yüz gerçek ve biz başardık. Hatta bu arabada kablosuz şarj yeri bile var. Blink şarj ediliyor.
Bana normalde videolarda iyi bir şey çıkması imkansız. Cennete mi düştük lan biz? Hayatımda ilk defa Tesla'ya bindim. Belki de son olacak. O yüzden bunun tadını en iyi şekilde çıkarmalıyım.
Uyuyarak mı? Zıp. Bu yine beni yalnız bıraktı ya.
Ne oluyor lan?
Tekrar merhaba Genze ekibi. Şimdi sizlere arabada yirmi dört saat kalmanın bazı kurallarını açıklayacağım. Kural bir. Saat gece on birden önce kimse uyuyamaz.
Ne? Hayır ya.
Aynen öyle. Eğer uyumaya kalkarsanız deminki gibi alarm sesleriyle uyandırılacaksınız. İkinci kural, ne olursa olsun kesinlikle arabadan çıkmak yasak. Üçüncü kuralsa arabanın içerisinde birbirinden farklı görevlerle ödüllere ulaşabileceksiniz. Kırmızı butona bastığınızdaysa ipucu için karşınızda olacağım. Ve unutmayın, kırmızı butona yalnızca üç kere basabilirsiniz.
Kırmızı buton nerede?
Kırmızı buton torpidonun üst kısmındadır.
Aa burada.
Ve böylelikle erkekler ilk ipucu hakkını kaybetti.
Ne? Ama daha başlamamıştı. Ayrıca kızların arabasında ekran yok ki. Onlar seni nasıl duyuyor?
Kızların arabasındaki teybe benim hologramım yansıyor.
Bu ne be? Sinek kadar. Arabada ekran olmayınca böyle oluyor.
Ve bu sayede görüntümü kızlar da görebiliyor. Berkcan ikinci soruyu sorduğuna göre erkeklerin ikinci ipucu hakkı da bitmiş oldu. Ve son bir ipucu hakkı kaldı.
Ne?
Lan Berkcan ne yaptın sen? Sus artık.
Sadece bir tane mi kaldı?
Evet, sadece bir tane. Berkcan son soruyu da sorduğuna göre erkeklerin ipucu hakkı tamamen bitti. Artık butona basamazsınız.
Ya.
Ay enayiler. Üçünü de bir anda harcadılar, gördünüz mü?
Berkcan yine yaptı yapacağını. Arkadaşlar oldukça dikkatli olmalıyız. İpuçlarını sadece önemli zamanlarda kullanmalıyız.
Hmm, şey, bu arabada bir yerde törpü var mıdır acaba?
Arabada nelerin olduğuna cevap veremem fakat kendiniz keşfedebilirsiniz. Keşfetme sırasında takıldığınız yerlerde ipuçları devreye girer. Ve bu sorunuzla birlikte kızlar olarak ilk ipucunuzu harcadınız.
Sudenaz!
Tamam, siz artık gidebilirsiniz. Şu anda size ihtiyacımız yok.
Bence de daha fazla harcamayalım.
Bol şans.
Sudenaz gerçekten şaka gibisin. Senin yüzünden bir ipucumuz boşa gitti. Ayrıca törpü ne alaka?
Abi ne var? Yanımıza üç tane şey getirin demediler mi? Ben de tabii ki el kremi, maske ve bir tane de ayna getirdim. Sudenaz sen şaka mısın? Yanında gerçekten bunları mı getirdin?
Arabanın aynası vardı.
Bu ayna daha iyi.
Hayati önlem taşıyan şeyleri almamız gerekiyordu. Al işte.
Benim için oldukça hayati şeyler. Özellikle Uludağ'da hassas ellerim çatladı. O yüzden tabii ki ellerimi korumak zorundayım. Sizin gibi nasırlı ellerim yok benim.
Kanka ya gerçekten özür dilerim. Tüm ipucu sorularını boşa harcadım. Şimdi ne yapacağız?
Önce bir şu arabayı çalıştırmaya bakalım. E, çalışmıyor bu.
Nasıl ya? Anahtar nerede olabilir ki?
Zaten bu Tesla'lar anahtarla değil kartla çalışıyor. Kartı da kesinlikle bir yere saklamış olmalılar. İpucu hakkımız da bittiği için aramaya başlamamız lazım. Hadi ara.
Bir dakika. Bu ne? Sıkışmış bu, açılmıyor ki. Karttır o kart. Dıştan kredi kartı açmak isteyen mıknatısla yaklaşmalı mı? O ne demek oğlum ya? Ne garip şeyler. Zaten ipucu hakkımız da bitti.
Şifre tabii ki ama ne anlama geliyor olabilir ki? Bir dakika bir dakika. Mıknatıs. Bunların emin ol büyük bir anlamı var. İşte bu kadar.
Oğlum anahtarı bulduk lan. Oha! Bunda oyun vardı değil mi?
Arkadaşlar ben de su, noodle, yastık getirdim.
İyi de sıcak su yokken nasıl yiyeceğiz? Kemirecek miyiz?
Bilmiyorum ki yani arabalarda priz gibi bir şey olmuyor muydu? Tatlım sence bu yeni arabaya mı benziyor? Ayrıca bize lazım olan şey priz değil. Yani sıcak su veya kettle falan. Onun da burada olduğunu hiç sanmıyorum.
Gerçekten delireceğim. Neyse, ben de test kitabı, sandviç bir de kalem getirdim.
Şaka mı? Bana gereksiz şeyler getirmiş diyene bak.
Seninkilerden daha önemli olduğu kesin.
Arkadaşlar şuraya bakın. Arabada kettle var. Gerçekten çok şanslıyız bugün.
Sonunda hayat yüzümüze gülüyor.
Ama kablosu yok. Al işte.
Kesinlikle burada bir yerde kablosu olmalı. Bunun bir oyun olduğunun farkındasınız değil mi?
Aa, siyah ve uzundur kendisi. Aynaya bakınca sevindirir herkesi mi? Aynaya bakınca sevindiğim doğrudur.
Ayna yoksa bir dakika. İşte bu kadar. Altını bulduk.
Berra sen gerçekten çok zekisin. Evet, böyle gidersek ucuz arabada bile mükemmel bir gün geçireceğiz. Aha, ne demezsin. Neyse ki erkekler o lüks arabada bile olsa eminim şimdiye kadar hiçbir şey becerememişlerdir.
Yeneceğim oğlum seni. <laughs> Biri erkekler başaramaz mı dedi.
Lan kim demiş lan başaramayız diye? Kanka üçüncü kez yenildin ama sen bilirsin.
Yenildim mi? Ya yine mi?
Hem saate bak, dört saat geçmiş bile ama ben
çok acıktım ya.
Yanında getirdiğin üç şey neydi?
Yastık, uyku tulumu ve tabii ki evde en az üç gün boyunca bekletilmiş pizza.
Oo, ben de tam acıkmışım. Lan dur ya dur. Of, keşke bana da bıraksaydın.
Kanka özür dilerim ama çok acıkmıştım.
Neyse ki ben de yanında sandviç getir. Lan sandviçim nerede?
Kızma ama ben onu da zaten çoktan yedim.
Harika.
Yani olduğu kadar işte. Zaten ben sandviç getirmiştim o yüzden bunu sana verebilirim Sudenaz.
Tatlım kalsın, ben diyetteyim. Çok sıcak burası abi ya, ne klima çalışıyor ne bir şey.
Yani araba kettle'ı olunca tam ısıtmamış olabilir ama...
Yediniz mi yemeklerinizi? İyi. Sıkıntıdan öleceğim. Onlar orada ne yapıyor, biz ne yapıyoruz farkında mısınız? Baksanıza koca bir ekran var arabalarında. Bizde ne var? Teyip var, mükemmel.
Bence artık ipucunu devreye sokmamızın zamanı geldi. Yani yapacak hiçbir şey bulamıyoruz burada. En azından belki eğlenebileceğimiz bir şey vardı.
Tamam, o zaman basıyorum.
Selam. Anladığım o ki ipucu isteyeceksiniz.
E, maalesef hepimiz birbirimizden çok farklı şeyler getirdiğimiz için eğlenebileceğimiz hiçbir şey bulamıyoruz. Acaba bu arabada herhangi bir şey var mı?
Eğlence elinizi koltuk altınıza sokup osuruk sesi çıkarana kadar yakınınızda.
O ne be?
Ne? Iy.
Gitti gitti. Ne demek istedi ki şimdi?
Abi eğlence anlayışı koltuk altından gaz sesi çıkarmak olan biriyle gerçekten muhatap bile olmamalıydık.
Aa, koltuk altı işte bu.
Nasıl yani?
Koltuk altı o koltuk altı değil canım. İşte bakın buldum. Arabada Uno varmış. Kim tahmin edebilirdi ki?
Süpersin Berra.
O zaman Uno başlasın.
Tamam, madem Uno oynuyoruz, şimdi ikinizi de çok rahat bir şekilde yenebilirim.
Oğlum ya karnım gurulduyor. Bütün yemekleri de yedin. Ne yapacağız şimdi?
Yarına kadar dayanamaz mısın ya? Ben dayanırım vallahi.
Her şeyi yediğin için olabilir mi? Tabii dayanırsın. Sen dayanamayacaksın da ben mi dayanacağım?
Ne yapayım ya? Bazen kendimi tutamıyorum.
Bir dakika bir dakika. Madem arabadan çıkamıyoruz, o zaman arabayla yemeğe gideriz.
Ne?
Doğru duydun. Araba servisi yapan bir hamburgerci bulacağız. Sonuçta kural ihlali yapmıyoruz.
Oha lan! Çok mantıklı. Böylece akşam yemeğimi de yiyebilirim.
Kimdeydi?
Uno ve bitti. Ben kazandım.
Bitti mi?
Yani durumlar ben sekiz, Berra ile Sudenaz yedi. Abi ben dokuzdum yalnız.
Saçmalama abi, yazıyoruz işte.
Hile yapıyor abi. Bir dakika, bunlar nereye gidiyor?
Gazlayalım.
Arkadaşlar resmen gittiler. Burada kaldık mı bir başımıza?
Biz de gidelim. Haksızlık bu ormanın ortasında tek başımıza mı kalacağız?
Canım otur oturduğun yerde çünkü hiçbirimiz araba kullanmayı bilmiyoruz. Anlayacağınız burada kaldık.
Tamam. En azından kahve içelim. O kadar kettle'ımız var sonuçta.
Kettle'ımız var da bil bakalım ne eksik Sudenaz. Tabii ki kahvemiz yok. Butona son bir kez daha basmak için şansımız var. Yani çok ümidim yok ama yine de bence bu şansı şu anda kullanmalıyız. Mine hadi butona bas.
Merhaba, bu sizin de son ipucu hakkınız. Ne sormak istersiniz?
Ee, aslında soru sormayacağız. Kural ihlali olur mu bilmiyorum ama biz kahve istiyoruz da.
Hmm, bu kanal sadece ipucu için kullanılabilir. O halde istediğinize karşılık işleriniz birazcık zorlaşacak. Getirir kahveyi, kaçırır uykuyu.
Bu yönetmen şu an resmen bizimle dalga geçti. Onu bunu bırakın ya. İşimizi kendimiz yaparız. Arayın şuraları.
Allah Allah. Ben de hiçbir şey anlamadım. Yani bu şifreler o kadar saçma ki.
Madem kahve istediniz.
Yok işte hiçbir yerde. Ne oluyor? İndireyim mi camı?
Ay bir bak bence. Hiçbir şey yok ki bu arabada.
Görünürde kimse yok.
Allah Allah. Yine iyi bak.
Görünürde kimse yok ki.
Lan tutukluk yapmanın zamanı mı şimdi?
Yaklaşma! Yaklaşma! Gel!
Geldik kanka.
Sonunda be, ben her zaman açım.
Teşekkürler. Şu ileri park edelim. Hmm, ne acıkmışım ha. Oh. Sen çok içtin ya, biraz bana versene. Sabahtan beri her şeyi yedin. Bırak da içeyim. Hadi hadi seri ol. Geri dönmemiz lazım. Kızlar kim bilir tek başına ne yapıyordur.
Bir dakika, bu yönetmen Mete bize kahve getirdi ve uykumuzu kaçırdı. Bir dakika, ne?
Ne oluyor ya? Ben zaten korkmamıştım da.
Sizi korkutmak biraz kolay oldu. Kahveniz bu arada bir tanesi içilmiş. Kusura bakmayın kızlar ama size sadece ipucu istemeniz için hak tanımıştım. Fakat siz bana direkt kahve sordunuz. O yüzden haksızlığa karşı haksızlık olarak sizi sınamak istedim. Ama arabadan çok kolay çıktınız ve bu durumda muhtemelen erkekler gününü gün edecek. Kaybettiniz.
Eğlendik mi?
Gerçekten harika. Bir de üstüne üstlük kaybettik.
Allah kahretsin. Daha bakım maskemi bile yapamadan gecenin bir köründe eğlendik. Ama arabaya tekrar binebiliriz değil mi yani? Burası çok karanlık.
Selam kızlar. Yoksa eğlendiniz mi?
Canım sence?
Yapacak bir şey <laughs> yok.
Yes be! Hayatımda ilk defa bir şeyde kazandım.
Uf, şaka maka çok içtim ha. Bu arada benim sanırım şeyim geldi.
Neyin?
Kanka anlarsın ya işte, çişim.
Kanka.
İstiyorsan al. Hayır, hayır, hayır. İstersen bakmam yani. Tabii ki bakmam, sen bilirsin.
Da ya na ma da ya na ma da ya na
Hainlere bak ya.
Erkekler olarak bu sefer kazanacağız.
ma
Engel olamayacaksınız.
da ya na ma da ya na ma.
Dayanacağım. Ve yirmi dört saat dolduğuna göre bu yarışmanın kazananı Berkcan ve Ebubekir Sıddık oldu. Ağlayabilirsiniz kızlar.
Yes! İlk defa bir şey kazanmanın verdiği mutlulukla şu anda çok enerjiyim.
Ebubekir Sıddık'ın tuvaleti geldiği için zor dakikalar geçirmiş olabilir. Ama kızların yaşadıkları çok daha zordu. Çünkü onlar artık kaybedenler takımı.
Yönetmen misin nesin? Laflarına dikkat et.
Sudenaz ilk defa haklı.
Her neyse erkeklerin ödülünü açıklıyorum. Tesla tam bir hafta onlarda kalıyor.
Oha, gerçekten mi?
Ne?
Bu efsane. Ebubekir kardeşim, bir hafta boyunca senleyim.
Ben sadece tuvalete gitmek istiyorum.
Ormanın derinlikleri beni bekler.
Ve gelelim kızların cezasına. Kızlar, arabayı yıkamaya başlasanız iyi edersiniz.
What the fuck? Bir dakika, ağzındaki sansürlü mü çıktı?
Aynen öyle. Bu dizide artık küfür kullanmak yasak ve küfürlere otomatik sansür uygulanacak. Bir bölümün daha şu anda sonuna geldik. İlk defa yönetmen olarak yarışma yaptırdığım bu tarz bölümlerin devamının gelmesini istiyorsanız videoya en az iki yüz elli bin like atmayı unutmayın. Ve tabii ki Genze ekibinin de Efekan'a bakmasını istiyorsanız aynı şekilde iki yüz elli bin like atmayı unutmayın. Yani aşağı yukarı aynı kapıya çıkıyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu diziden gerçekten nefret ediyorum. Sizden de.
Naz yapma canım, hadi işimiz var hadi.
Yani ben aslında böyle şeyler için çok alışkınım. Ne de olsa evde her gün temizlik yapıyorum.
Oh, geldim. Hadi atla Berkcan. Size görüşürüz kızlar.
Sonunda mutluyum be, sonunda.